Hay Tilki Baba. How are you?
Gene ne istiyorsunuz?
Bak biz bela aramıyoruz baba, tamam mı? Biz senin hayranlarınız. Bize böyle davranma, ayıp oluyor ama. Bir imza alıp gideceğiz.
İmza mı? Ne imzasıymış o?
Yazdığın vekaletname için bir imza. Çok güzel yazmışsın vallahi, hayran olduk. Bak ne güzel demişsin şurada. Arsamın tüm alım satım haklarını Ender Kervancıoğlu'na devrediyorum. Çok güzel yazmışsın vallahi. Şahane, nefis.
Ne zırvalıyorsun sen be adam? Ne vekaletnamesi? Senin başka işin gücün yok mu?
Beton. Bizim de bir işimiz gücümüz olduğunu, zaten şu anda iş üstünde olduğumuzu bey amcaya gösterelim mi artık?
Gösterek abi. Şşş.
Ne oluyor lan? Bırakın beni eşkıyalar! Deyyuslar bırakın! Dağ başı mı burası? Bırak! Bırakın lan beni deyyuslar! Lan! Bunun hesabını vereceksiniz.
Şşş. Şimdi kes tıraşı da beni iyi dinle. Bak, eğer uslu durursan her şey çok kolay olacak. Birazdan Ender Bey noteri alacak, buraya gelecek. Sen imzayı atacaksın, olacak bitecek. Sen sağ kalacaksın, biz de arsanın üstüne siteyi yapacağız. Ha, yok eğer olmaz dersen, o zaman da iki tane seçeneğin var. Ya seni öldüreceğiz ya da öldüreceğiz. Tercih senin. Evet, tercihini alayım.
Çabuk defolun elimden. Sizin gibi eşkıyaları satacak yerim yok benim.
Satılacak yerim yok diyorsun. Peki tüpün var mı?
Ne diyorsun be adam? Tüpümü ne yapacaksın?
Senden tüp bebek yapacağım. Lan uzun.
Buyur abi.
Getir lan şu tüpü.
Tamam abi.
Güzel. Bağlayın lan şu bunu.
Filiz Kervancıoğlu.
Vay ince iş. Bolu Bey'in kızı. <laughs>
Efendim?
Merhabalar Mehmet Bey, Filiz ben. Teşekkür ederim, siz nasılsınız? Ben arsa işi için aramıştım. Eğer uygunsanız bugün görüşelim mi diyecektim.
Filiz.
Evet biliyorum, tamam. yirmi dakikaya kadar görüşürüz.
Hayırdır? Kiminle buluşuyorsun?
Bir arkadaş okuldan.
Ender'i gördün mü Filiz? Şimdi odasına baktım, yine yok.
Bilmem, belki yemeğe falan çıkmıştır. Geç kalıyorum, benim çıkmam lazım baba.
Tabii gidebilirsin Filiz. Bana bak. Bir hatlar çevirmiyorsunuz değil mi ha?
Ne haltı çevireceğiz baba?
Bilmiyorum onu artık. Son zamanlarda biraz tuhaflaştınız. Fısır fısır konuşmalar, ikide bir dışarı çıkmalar. Hı? Neyse. Nasıl olsa yakında kokusu çıkar.
Boşu boşuna tüpünü bitiriyorsun baba, yazık değil mi? Çay may demlersin kendine. Hadi at şu imzayı da gidelim artık. Ee Tilki amca, bir diyeceğim var mı?
İmzalayacağım. İmzalayacağım.
İmzala tabii, imzala. En güzelini yaparsın. Ne işin var senin L P G ile M P G ile? At imzanı, al oksijenini. Tüpünü de al, yanına mis gibi çayını demle. Hep beraber içelim.
Camları aç. Nefes alamıyorum.
Beton! Beton!
Buyur abi.
İhtiyar yaşamak istiyormuş lan. Açın pencereleri.
Tüp kazandır abi. E kafa yaptı tabii.
Aç lan pencereleri, açın. Çıkar sen de tüpü. Çıkar. Kaldır lan, pencereye götür. Pencereye, pencereye hadi.
Ender.
Söyle bir tanem.
Şimdi sen bana bu arabayı aldın ya.
Evet.
Bakalım annenler nasıl bir kıyamet koparacak bunun için.
Bırak koparsınlar. Hayatım boş ver sen bunları. Yakında evleniyoruz biz. Konuşup dursun onlar. Söyle Bekir.
Bizim ihtiyar Ender Bey rica etti. Ender Bey gelsin şu işi bitirelim dedi de yanınıza bir noter alıp gelseniz de fazla bekletmesek diyorum artık.
Harikasın sen Bekir. Süpersin. Okey, hemen geliyorum.
Ender çok sevindin. Nedir iyi haber?
Evet, çok sevindim Nermin. Hatta uçuyorum sevinçten. Arsa işi tamam Nermin. Bak yakında inşaata da başlarız. Babama bağımlı olmaktan kurtuluyoruz artık canım.
Hadi hayırlı olsun. Çok sevindim.
Birileri de üzülecek tabii, ne yapalım? Hayatın kuralı bu. Hadi hayatım, akşama görüşürüz.
Görüşürüz. Eyvah. Ender annen geliyor.
Ya hayatım aldırma dedim ya. Evleneceğim kadına ufak bir hediye de alamayacaksam öleyim daha iyi. Merhaba anne. Görüşürüz hayatım, oldu mu?
Görüşürüz.
Nermin, ne oldu, iyi misin sen?
Bilmiyorum. Birden çok kötü bir sancı girdi Ender.
Gel hayatım, hemen doktora gidiyoruz.
Ender dur bir ya, ne doktoru. Şimdi geçer.
Hemen panik yapma Ender. Aa, olacak böyle şeyler hamilelikte. Merak etme sen. Ben sana hamileyken az mı yaşadım?
Olsun, biz yine de gidelim.
Ender tamam gayet iyiyim ben. Geçti. Hadi sen git işlerini hallet.
Emin misin sen?
Eminim.
Ender, kız yalnız değil ki evde oğlum. Bak biz varız. Bir şey olursa çağırırız doktoru. Merak etme sen. Olacak böyle şeyler hamilelikte.
Tamam Ender geçti, iyiyim ben. Hadi sen git işlerini hallet. Tamam.
Peki öyleyse. Ama bir şey olursa hemen arayın.
Olmaz bir şey olmaz oğlum. Aa, hadi git sen.
Oldu canım, hadi bay.
İyisin değil mi kızım?
İyiyim.
Araban da pek güzelmiş. Ender'in hediyesi mi?
Aslında hiç gerek yoktu ama Ender almış.
Aa, hiç de değil. Alacak tabii. Güle güle kullan. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi gel, geçelim içeri.
Bakalım ne diyorlarmış. Fazla uzun sürmez abi. Hemen gelirim.
Paşam, şu ticaret işine iyi girdik ha. Neydi o? üç milyon dolar alacağız diye az kalsın postu deldiriyorduk ya. Ticaret öyle mi abi? üç yüz bini alıyorsun, iki milyona satıyorsun. Ah, lokum gibi iş.
Dur bakalım abi, dereyi görmeden. Daha satış olmadı ki.
Olsun paşam, satamazsak bile kendi inşaatımızı kendimiz yaparız. E, bilmediğimiz iş mi?
Bir dakika. Nasıl yani bilmediğimiz iş mi?
Abiciğim, bu abiniz var ya, bugüne bugün temel atma konusunda ihtisas yapmış, master yapmış bir abinizdir. Hürmetler yani. <laughs>
Hadi geliyorum ben.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne alırdınız?
Cam bardakta bir şey.
Peki efendim.
Sağ olasın.
Merhabalar.
Merhaba. Buyurun.
Fazla beklettim mi?
Yo, ben de iki dakika önce geldim. Ne içersiniz?
Ben daha sonra alacağım.
Ee, ne yaptınız? Konuştunuz mu abinizle? Bir karar verdiniz mi?
Evet konuştum ama arsa alanın siz olduğunuzu söyleyemedim tabii.
Peki verdiğiniz karar nedir?
Karar derken... Ya söylediğiniz fiyata zaten olacak bir şey değil Mehmet Bey. Ender rakamı duyunca çıldırdı.
Yani vazgeçiyorsunuz. Almıyorsunuz.
Söylediğiniz fiyata kimse almaz orayı. Gelin şu inadı bırakın da makul bir şeyler söyleyin ha.
Ben inat yapmıyorum Filiz Hanım. İş yapıyorum.
Yapmayın Mehmet Bey. İş böyle mi yapılır Allah aşkına ya? Böyle davranarak hiçbir şey elde edemezsiniz. O arsa elinizde kalır.
Varsın kalsın. O kadar şey elimden gitti ki. Bu da kalsın. Her neyse. Sonuç olarak almıyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi?
Vallahi ortak bir nokta bulmaya çalışıyorum ama siz hiç adım atmıyorsunuz.
Benim atacağım adımlar belli. iki milyon dolar. Fiyatı bu arsanın. iki milyon dolar bana ödenirse adımlarımı atarım, gider işlemleri yaparız.
Efendim çayınız.
Sağ olasın.
Ya bitki çayınız var mı? Varsa bir papatya istiyorum.
Tabii efendim hemen.
Bu hiç adil değil. Ticaret böyle yapılmaz. Siz zor durumumuzdan yararlanıp fırsatçılık yapıyorsunuz.
Siz bana adaletten mi bahsediyorsunuz Filiz Hanım? Maalesef hayat hiç adil değil. Bunu en iyi sevgili abiniz bilir.
İşte gördünüz mü, yine aynı mevzu. Siz ne kadar inkar etseniz de... Pardon. Efendim Ender.
Bil bakalım ne oldu Filiz? Arsa işi var ya, o iş tamam.
Nasıl yani, nasıl tamam?
Basbayağı tamam. O senin görüştüğün adam var ya, resmen almamış da arsayı. Alım satım yapılmamış henüz. Tapu elinde değil yani.
Emin misin sen?
Emin olması mı kaldı kızım? Noteri alıp gidiyorum işte. Vekalet verecekmiş ihtiyar. Aradaki hatırlı arkadaş ikna etmiş adamı. Bize satıyor.
Çok iyi ya. Tamam canım, görüşürüz. İki milyon dolar ha? Hem de daha resmen sahibi olmadığınız bir arsa için.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsunuz siz?
Güldürmeyin insanı Mehmet Bey. Satmaya çalıştığınız arsayı daha satın bile almamışsınız siz. Adam abime satmaya karar vermiş. Hatta şimdi noterle birlikte işlemleri yapmaya gidiyorlarmış. Hatırlı bir arkadaşı girmiş araya.
Hatırlı bir arkadaş ha?
Hı hı.
Siz şunu ailenizin hatırlı tetikçisi deseniz daha doğru olacak Filiz Hanım. O şerefsiz kelaynak Muhsin amcayı tehdit etti galiba.
Ne diyorsunuz siz ya? Ne tehdidi, ne tetikçisi?
Siz bunları bana değil, abinizle babanıza sorun. Görüşmek üzere. Gidiyoruz abi.
Nereye paşam?
Ulu Bey'in köpeklerine tasma takacağız. Muhsin amcayı avlamışlar.
Vay şerefsiz köpekler vay.
Kesin işkence falan yaptırtmıştır o Bekir denilen psikopat.
Ulan şerefsiz, ulan şerefsiz. Eğer o adama bir zarar verdiysen elimden çekeceğiniz var.
Buyurun Ender Bey. Amca da nerede kaldılar diye sabırsızlanmaya başlamıştı.
Buyur Haluk'cum.
Ben kaç kere söyledim bu kelaynağın kafasına sıkalım diye. Ama beni dinleyen kim?
Zaten böyle uzun sürmez abi. Sen hiç yorma kafanı. Eceli gelmiş köpekler gibi cami duvarına işemeye devam ederse olacağı o.
Abi diyelim ki biz yetişemedik. Bunlar tehditle Muhsin amcadan aldılar imzayı. Sonrası ne olacak peki he? Yani istediklerini yapacaklar mı? Yanlarına kar mı kalacak bu abi?
Vallahi istiyorlarsa alsınlar Şükrü. Bu saatten sonra beni hiçbir şey durduramaz. Onlar siteyi yaparlar ben yıkarım. Onlar yaparlar ben yıkarım. Altına da o kelaynağı gömerim.
Buyurun. Muhsin Bey, imzalayacağınız bu vekaletnameye göre sahibi olduğunuz arsanın satış dahil tüm haklarını Ender Kervancıoğlu'na devretmiş olacaksınız. Kabul ediyor musunuz?
Ediyor ediyor. Ben konuştum kendisiyle. Ediyorsun değil mi amca? Haydi hayırlı olsun.
Miktar konuştuğumuz gibi değil mi amca? iki yüz bin dolar. Buyurun.
Sülo uzun. Misafirlerimiz var lan. Siz kalın Ender Bey. Bir problem yok, halledeceğim. Öldünüz lan!
Atın silah. İndir. Çakallar.
İndirin dedi lan. Duymadınız mı? Geç lan şöyle geç. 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 At lan geç.
Muhsin amca. Muhsin amca iyi misin?
Çok şükür be evlat. Bana gaz verdiler, neler yaptılar. Hamdolsun yaşanacak günüm varmış.
Ben sana göstereceğim gaz vermeyi şerefsiz herif. Ulan züppe! Çıksana lan dışarı. Neredesin lan, çıksana.
Bu mu lan senin delikanlılığın? İt herif. İhtiyar bir adama işkence yapılır mı lan ha? Erkeklik bu mu?
Senin erkekliğin de silahın arkasında duruyor herhalde. Hiç eli boş görmedim. Ne zaman karşılaşsak elinde bir silah oluyor.
Akıllanmayacak mısın lan sen? Ha?
Deliyim lan ben. Deliyim, Allah'ın delisiyim.
Akıllandıracağım seni. Seni santim santim geberteceğim demiştim, hatırlıyorsun değil mi? Ee. Bu daha ilk milimi. Gel. Gel gel, korkma. Bizim adımız Kervancıoğlu değil. Bizde şerefsizlik yok. Teke tekiz, hadi bakalım.
Aslan paşam be. <laughs>
Lan şerefsiz. Hani senin pis işlerle alakan yoktu? İhtiyar adama işkence yapmak ha? Ben sana şimdi göstereceğim işkenceyi.
Ne sandın lan? Elimiz kolumuz bağlı seyretmemizi mi bekliyordun? Sen benden çaldığın paramla işlerimi bozacaksın. Ben de seyredeceğim ha? Olmaz öyle şey. <clears throat> Al lan. Al.
Kalk ayağa, kalk! İç herif seni. İç herif seni, kalk ayağa! Dünyanı bozacağım lan ben senin. İt!
Aman Allah'ım! Dur! Mehmet! Mehmet dur lütfen! Yalvarırım lütfen!